YouTube. Hades'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümde izlemişsiniz. Meg'le kapışıp en son ölüp gene buraya geri dönmüştük evimize. Hades biliyorsunuz ölüp ölüp devam ettiğiniz tarzda bir oyun. Gene bu şapşiyi korkuttuk, güzel oldu. Bakalım babamızın esaretinden kaçmaya çalışıyoruz. Ha, Cerberus yok bu sefer. Hayırdır inşallah. Neyse, hepinize iyi seyirler. Konuşalım bununla bakalım.
Megara the Fury got you again. She is unstoppable.
Ha, Me Megaras bu da bizi ne öldürürse onunla ilgili laf sokuyor bize.
My condolences.
Tuzağı öldüreceğim tuzakla ilgili. Aa, Cerberus'un yemeği bak, kemikler. Aa, Arkilis gene yok burada. Babamla konuşuruz, boş ver. İnşaat. Aa, bu geri dönmüş.
A setback, then.
Kız.
I heard lately from the goddess Athena, Nyx.
Anam hoş geldin.
She seems to admire you.
Nyx.
I thought Olympians didn't like our kind.
Bu Nyx bize annelik yapıyor.
They typically do not.
Olimpos'taki Olimpos'taki
But you.
You make a good team.
amcalarımız bize yardım etmelerini bunun sayesinde yapıyorlar. Hani Nyx konuşmuş onlarla. Bize yardım ediyorlar.
Hey, the lounge is open.
En son aa, burası açılmış. Burası kapalıydı önceki bölümde hatırlarsanız.
A commemorative. Won't ever see my face up on that wall, I guess.
Burayı yaptırdık. Aa, bir karakter daha var burada.
The prince himself. You want to talk to me? Me?
Priz, Prens'in kendisi benimle konuşmak mı istiyorsunuz falan diye şaşırdı.
Oh, wow. Oh, wow.
I uh, just...
Ben normal bir canlıyım ya. Niye senden şey yapayım?
Thanks for all your hard work.
Aa, bun, aa bu da eklendi şeye. beş kez daha konuşursak bununla olan ilişkimiz ilerleyecek. beş kez daha konuşmak demek de beş, YouTube beş <laughs> chatte gider beş kere daha ölmek demek yani.
Greetings, broker.
Aa, bu da şey satıyor bak. Key satıyor. Bak bu key önemli aslında. Bu key'i alalım.
That's too good a deal to pass up.
Aynen. Babamızla da konuşalım sonra bir gidelim.
Blood and darkness, but this place is falling apart.
Father, everybody's dead. Give them a break.
Baba herkes ölü. Beni rahat, onları rahat bırak.
What would you even know of honest work?
Ha, geç. Ne honest work ya. Şey, cehennemi yönetiyorsun. Honest work diyor ya.
God.
Aha, odamıza geldik şimdi. Bakalım.
How am I looking?
Şimdi kırk iki tane şeyimiz var. Bunu bunu bir deneyelim ya. İkincisini almak da beş yüzmüş. Yuh. Aa dur, yeni yeni şey açılıyordu.
There.
Neyse. Belki silah açarız. Dami ne haber? Ha, bunu da açalım.
Let's see what's in here.
Ama yani bunu denememiştik yeni aldık diye.
Aegis, Shield of Chaos, lend me your power.
Bu bölüm bunu deneyelim.
Oh, you got one, little kid.
Gel senle de konuşalım bir kez, geçsin.
Thanks, mate.
İlişkimiz ilerlesin. Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Again.
Kaçma denemesi bir. Haydi bakalım.
Oh, it's her.
Aha. Gene bu geldi ya.
It must be a mess. Let's see here.
Why, hello, hello there, little godling. I have to say, you're quite the specimen, and
Afrodit geldi. Af Afrodit de çok kötü çizmişler ya. Ataklarımız daha fazla hasar veriyor ve weak etkisi yapıyor. Dash weak veriyor. Neyse atağı seçeyim bari.
Interested? In the power to break hearts? Sure, I don't see why not.
Müzik seslerini ama biraz kısalım. Sesler çok yüksek. Yani bana şöyle yüksek geliyor. Heh. Biraz müzik açabilirim çok az. Ya da açmayalım, sonra sıkıntı olmasın YouTube'da. Devam edelim. Benim sesim müzik gibi gelsin.
More brimstones?
Aa, en sevmediğim şeyler kristaller. Bunlar çünkü lazer saldırıyor. Hı, hallettik.
Mm.
Ya kalkan da fena değil de gene en iyisi mızrak ya.
Look what I found. Now what?
Evet, soldan gidersek can var. Sağdan gidersek de altın mıydı o, tanrı mıydı? Bir tane tanrıydı da ben can gideceğim ya. Şimdiye kadar cana önem vermedik. Belki de o yüzden şey yapıyoruz ya. Sana da yüksek geliyordu. Tamam, kıstım. Hatta dur. Biraz daha şuradan ufaktan kısalım. Hop. Aa, kristal varmış. Kristal var. Bu kuru kafalar en basiti zaten. Aa, yirmi beş can kazandık. Maksimum canımız yirmi beş attı. Bu da şey var. Şu içeceği e, tanrılara falan hediye ediyorsun. Tanrılara mı hediye ediyordun? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Onlarla ilişkimizi arttırıyordu. Veya konuştuğun kişilere hediye ediyordun. Nektar. Mecbur nektar yolundan gidecekmişiz. Şöyle hop.
Heads up.
En sevmediğim cadı kristaller, sonra cadılar ya. Bakalım bugün ilk boss'u geçebilecek miyiz? Ya istediğim kombinasyonu alamadım. O yüzden belki zor olur gene ama biraz daha kısayım şunu ya. Yine çok gibi geldi bana. Ha. Hı.
Bottle of nectar.
Nektar geldi.
Who should I give this to?
Bu sağda can var. Solda altın var. Gene can gideceğim ben ya. Bugün can, bu turda can gidelim. Zaten kalkanımız da var. Tam bir ekip olduk.
Sen orada tuzağa basamıyor musun? Uçuyorsun değil mi? Cadısın sen. Tabi. Hop hop hop. Kavanoz. Kavanoz neredesin kavanoz? Bu kavanozlar da tuzaklar çok kötü ya. Bunun özeli ne? Dur bakayım. Ha, kalkanı fırlatıyor. Gene can aldık.
That's loud.
Güzel. Solda market var. Sağda altın var. Zaten altınımız fazla yok. Altına gidelim bari. Hatta biraz daha dur. Şunu yükselteyim bu sefer de çok kısa oldu. Volüm değil de şunu şunu yükseltebilirim. Hop. Hop. Gitti mi? Gel gel gel. Hop. Şunu halletmem lazım yoksa spawn ediyor. Bak, burada etmiş bile. O pembeler de patlıyor zaten. Hah, yüz altın kazandık.
Can't believe I missed a couple coins.
Burada solda anahtar var. Başka yer yok zaten. Değişik gidiyoruz bu sefer ya. Aa. Bombacı kavanozlar. Az iki tane armorlu adam var. Bak yanlarında şu sarı üzerindeki bar ilk armor, ilk bar arm, şey armor. Güzel anahtar aldık.
I can use that back home.
Solda Afrodit var. Burada shop var. Canımızı otuz beşi iyileştiriyor. Alalım bunu. Armor'a yüzde elli daha fazla hasar verilsin diyor ama altı tur. altı tur mu? altı encounter dediği tur herhalde ya da altı canavara karşı mı? Neyse almayacağım ya. Burada ha, şu hammer çok iyi. Güçlerimizi geliştirecek bu. Pasif güçlerim var işte ataktır. İşte bunun mesela normal atağın değeri falan.
Must be the fountain she kept mentioned back at home.
Bu onu güçlendiriyor. Bak e, Rush'ın diyor beş yüz yüzde beş yüz damage daha vurur diyor. Minotaur Rush.
That's it.
Aynen bak kırmızı oldu. Tamam. Niye bana şey seçtirmiyor? Ha. Aa, can yenileme geldi be. Tüh. Neyse.
Burada gene Afrodit var. Bu ne bilmiyorum. Buradan gidelim. Denemiş oluruz. Yalnız daha hiç tanrıyla karşılaşmadık ya.
Your Highness.
Aa bu adam. Bu kayaya şey veriyorduk ya.
Hey, Princess.
Dur bakayım.
Must look like I'm slacking off with the old...
İşte
Well, you know, just...
Oh, I know.
şey yaptığımı düşünüyorsun değil mi prensesim? Pren Aa yanlışlıkla sizi seçtim.
Thank you, mate.
Yıl seçtim ya. Bu kayayla da bir şey yapabiliyorduk ha.
Come on now.
Come on now mı? Bir şey yapmadım ki abi. Vurdum yanlışlıkla. Ha bu parça da şey evimizdeki restore yapmak için kullanılan parça.
So long.
Ondan verecek. Görüşürüz kralım diyor. Sinus. Burada shop var gene. Ama kilitli.
More riches.
Ben şey almadım mı ya? Al. Ha. Tamam ben yanlış anlamışım ya. Tamam. O aldığım saldırı benim herhalde şu kırmızıyla attığım bir tuş var. Büyük ihtimalle onu aldım. Aynen bak yerde duruyor. Alayım bunu. Büyük ihtimalle bununla vurduğum hasar arttı. Aynen büyük ihtimalle o arttı.
Gemstones.
Ha shop açıldı. Bulacağın yeni boon. Boon dediği bu seçenekler boon işte. Bunlardan bir tanesi rare gelecek diyor. Yani şunu alayım ya. Restore. Burada ne var? Anahtar var. Geliştirme var. Geliştirmeden gidelim. Ah. Hop. Orada durman cesaret mi ya? Allah Allah. Kaçmışsın köşeye. Lan vurma. Bu oyunda ellerimi tak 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 basıyorsun ya. Çok güzel gel hissediyor ya. Oyun çok güzel. Aldık gene. Burada ne çıktı? Geliştirme miydi bu? Zaten tek yol varmış, gidelim. Şey aldık. üç tur boyunca yüzde on restore yapacak. Odadan odaya geçerken. Biraz hardcore oturuşa geçtim. Kalkan o kadar iyi değil de bakalım ne kadar gideceğiz kalkanla. Ben mızrakla iyi oynuyorum ya.
Bitmedi mi ya?
Ah.
Aha.
Delicious.
Bu tanrılardan aldığın güçleri arttıran bir özellik. Ama işte tek bir taneden aldığımız için mecburen bunu arttırabiliyorum sadece.
Juicy.
Yalnız hiçbir tanrıdan güçken... Aa, Zeus var. Zeus'tan güç alalım ya. Zeus amca bana bir güç bahşet. Ha, Zeus ettiği bir özellik var mesela, bu güzel. Bunu alacağım. Bu şey, bu eğit özelliği var, tanrıları çağırma. Bir an onun gücünü çağırıyorsun falan, acayip vuruyorsun. Altta bak, sol altta canın altına bir bar çıktı. O bar dolunca, yani dolduğu sürece çağırıyorsun.
Beyond And I can reckon quite a bit.
R B ile mi çağırıyordun? Ha ayda Meg geldi.
Really?
Bo ilk boss geldi ya.
You're stubborn.
Your whip's not done all that persuade.
Maybe persist.
Sorun çok güçsüz geldik buna. O çok sıkıntı.
You stay right there.
Baksana hiç gücümüz yok ya. Ben normalde buna güçlü gelmem lazım. Şimdi böyle vurduğumuza bakmayın. Ha, spamları çağırınca diyecektim. Bak şu cadılar sakat.
You've got a lot of nerve.
Didn't work.
Bunlar kalsın. Cadı çağırmasın da bunlardan kaçarım. Yalnız elim terledi. Cadı çağırmış ya. Cadı çağırma.
I need some of my friends.
Ne yapıyorsun? Nerede bu? Hı.
Am I supposed to be impressed?
No effect.
Ne oluyor? Hop. Aa! Aa! Ayça hoş geldin. Cehennemden kaçmaya çalışıyoruz. Ve ilk boss'umuzu geçtik.
The ancient blood. Achilles might know what to do with this.
Oh. Güzel. Yeni bir şey aldık. Şu bir değişik bir şey aldık. Titan Blood. Hadi devam edelim. Oh. Geçtik güzel. Canımız çok az kaldı ama. Aha. Nasıl? Babamız konuşuyor.
Don't mind me, Father.
Nasıl yaptın? Bu neymiş? Aa, restore yapıyor. Güzel. Aa, bunlar açıldı. Burada eşya sat. Ne satacağız?
The ancient bones.
Ha, eğitleri satabiliyoruz. İstemiyorum satmak. Burada ha, can yükseltelim.
Should be useful.
Ne diyor? Cast yüz elli damage verir diyor. Bunu kullanmıyorum ben. yüzde yirmi hız kazan diyor. Bunu kullanırız ya. yüzde yirmi hız iyidir. Evet, devam ediyoruz. Hop.
That's the farthest I've come.
Bakalım. Oo, Sadullah abi hoş geldin.
Check.
İkinci boss'umuza geçtik abi. Aha.
Now we're getting somewhere.
Yeni bir yere geldik. As Asphodel diye bir yere geldik. Hayda. Ev geliştirme malzemesi verecek ya. Keşke bir... Hala bir tanrıyla tanışamadık ya arkadaş. Tek bir taneyle ilerliyoruz ha. Çok sakat yani. Aha.
Bloodless.
Bunlar ne? İskelet. Yanmıyor mu arkadaş? Seni ateşe atıyoruz ya. Yan he. Burning damage varmış, iyi. Patla. Ya ben de yandım. Yan. Hayda, bunlar gene geliyor. Yan. Seni öldürmem lazım yoksa spawn edeceksin. Bu kalkan iyi değil ya. Mızrak çok daha hareketli. Dediğim gibi bir de şey alamadık ama tabii güç alamadık. Güzel bir güç alsaydık.
Yan. Heh. Kaldı mı daha? Oha. Gelin böyle. Oh.
All clear.
Güzel. Burada ne tanrı... Solda can var. Sağda geliştirme var. E, tanrı gücümüz yok ki. Geliştirmeyi ne yapayım ya?
And we're off.
Candan gidelim bari. Şimdi kalkanı kötü diyorum da kalkanla gidip ikinci boss'u da alırsak var ya.
Butterfingers.
Sen ne yapıyorsun? Niye zıplıyorsun oraya buraya? Ana attı şey patlıyormuş. Hop. Tamam. Hop. Yan yan yan. Hop. Hayda üzerime atladı. Gel gel. Yan sen biraz orada bakayım. Yan biraz daha. Yan. Ben de yandım ya. Neredesin? Heh.
The centaur heart.
Oh iyi. Güzel. Ne açıldı? Solda market var. Markete gideyim. Markette bazen tanrı güçleri oluyor ya. Bir silah değil de bak gel gidiyoruz şimdi markete. Geldik bak marketteyiz şu an.
Somewhere to spend some coin.
Bak aa, Poseidon gücü var. Bunu kesin alacağım. Bu da adam.
Hey, good to see you.
Sim, bu, Simon Bootman diye bir şey. Mesela bak buna mesela nektarı verebiliyoruz hediye olarak. Nektarı verirsek buna onunla ilişkimiz gelişiyor. Gelişince bir şey olur mu bilmiyorum ama. Aa bak ileride de şeye gideceğiz. Hermes miydi bu? O tanrı var. Şurada Poseidon'u kesin alacağım.
Pleasure doing business.
Bu oyunda bir de şöyle bir şey var. Mesela iki tane tanrının kombosu olabiliyor. Mesela Poseidon'la Zeus'u aldın sen. Bu gelen skill'lerde mesela ikisinin combo skill de gelebiliyor. Öyle şeyler de var. Mesela dur bakayım dash. Aynen dash bak.
Phew, felt that.
Of. Poseidon'un en iyi saldırısı dash. Ele şeyin de normal saldırı. Güzel güzel. Dash'imiz var şimdi.
Why, it's the barge of death.
Aha. Şunlara patlasın var ya. Yani bu dash'in kendisi bile hasar vuruyor şu anda artık.
Not a scratch.
Worthless.
Uhu. Ya arkadaş ne vurdun sen bana ya? Bir git başımdan. Oh. Ha geldik.
A divine arrow.
Ha yeni tanrı geldi. Divine Arrow.
I see. You blundered headlong into danger for the past six chambers or more.
Artemis. Artemis bize güç ver Artemis. Ee, ilki special'ımız stronger yapıyor. Ben special çok kullanmıyorum. Special'ımız şey bizim bu karakterde. Attığım kalkanı fırlatıyor böyle. Neyse onu alalım var. Onda hiçbir güç yok çünkü.
My senses sharpen.
Yani şu şuna güç verdi buna. Aa burada upgrade geldi bak güzel. O gittiğimiz şu an tanrı bir tanrıdan aldığımız gücü arttırıyor. Tekrardan hoş geldin.
Bone Rakers.
Canımız çok az yalnız. Canıma dikkat etmem lazım. Uhu, temiz.
The power of the gods.
Ee, dash arttıracağım. Dash'te kaçabiliriz en azından. Burada mor kristal var. Burada ev güçlendirme var. Burada da anahtar var. Şu an mor kristal daha iyi. Mor kristal aynada gösterdiğim güçleri arttırıyor. Şöyle. Bunlar parçalanıyor mu? Parçalanıyor.
Wavemakers.
Bunlar. Ha, Wave Makers ne ya? Ha. Adı üstünde Wave Makers.
Don't keep me waiting.
Şu dash'ler. Ya vurma vurma. Dalga vurma.
Hop kaç. Güzel, temiz. Buralarda bir şeyler var mı ya böyle restore restore yapan? Hiç bakmıyoruz haritaya. Şurada bir şey var. Trial'mış. Yok, bunu almayayım, sağ ol. Diyor o challenge koyuyor sana. O challenge'ı başarırsan yüz altın veriyor. Buralarda bir şey yok. Bakayım ne, neler vermiş. Gidelim. Sol taraf o ilk şeyden, e, Afrodit'ten, sağ tarafta market. yüz altına markette bir şey yapamayız. Ama belki restore alırız. Bir tane restore varsa. Hmm. Ayda restore yüz yirmi beşmiş. Seninle konuşamıyoruz mu bir daha? Yok. Alamayacağız restore'u. Neyse devam edelim bari.
Am I here?
Aha, ikinci boss'a geldik. Hazır mısınız? Kalkanla bunda gideceğiz mi acaba?
Not quite.
Canımız çok az ama. Bunun böyle gözükmesine bakmayın. Şimdi kardeşlerini çağıracak. Zaten kalkan yaptı. Vurulmuyor şu anda. Aha bak çağırdı. Bunu bunları öldürmezsen şimdi asıl bedene zarar veremiyorsun. Bak arada moblar da var. Hayda gittik mi? Ha. Aa, bir daha çağıracak. Çağır çağır. O bu sefer daha fazla çağırdı. Her bir kafa farklı renk zaten. Şu an chat'i okuyamıyorum eğer bir şey yazıyorsanız.
Hayda. Onu bakmadık abi. Bilmiyorum düşüyor mu.
Ugh, I'll get that Hydra.
Bu sefer iyi gittik ya. Abi. <laughs> Vallahi ama o anda mecburen fokus olmam lazım. Çok sıkışıktı ya. Ama iyi yaptık ya. Vallahi tek bölümde ilk boss'u geçtik. İkinci boss'u da yani çok azıcık canı kaldı. Ya daha iyi güçlerim olsaydı oraya giderken, daha iyi tanrılar gelseydi kazanırdık ya. Yani az bir canı kalmıştı.
Hypnos must be on break.
You never learn.
Aa, buradaki şapşık gitmiş. Neyse. Sevgili YouTube. <laughs> Hades'in yeni bölümüyle daha sizlerleydik. Bence gayet eğlenceli bir bölüm oldu. Ee, YouTube'dan izleyenler beğenip yorum yapmayı unutmayın. Eğer YouTube kanalına da abone değilseniz abone olun. Her gün video yüklüyoruz YouTube kanalına. Açıklamalar kısmında da Discord ve Twitch kanalımızın adresleri de bulunuyor. Hepinize iyi seyirler.